Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bir akşam uçuşunda beraberiz. 4 tane kuşumuz, 2, 4, 5 tane kuşumuzu attık, uçuruyoruz. Bu akşam uçuşu yanlarına bir tane yavru boz kattım. Nefeslensin diye. Bir 10 dakika dayanabildi ama artık atma zamanı geldi. Yavaş yavaş atacak. Biraz zorlayayım dedim. Ama dayanamıyor. <laughs> Bayağı bir attı. Bir tane de yavru gümüş var aralarında. Diğer 3 tanesi eki arkadaşlar. İkişer yaşındalar. Aslında onları uçurmayacaktım ama yerden kalktılar. Hop! O nereden geldi öyle? Evet, bayağı bir yorulmuş belli. Atacak. Hadi gel at. Evet, attı yavrumuz. İn aşağı. Evet, tekimiz var. Teki atacağız bunlar inince arkadaşlar. İnmelerini bekliyorum. İnince tekteki bozumuzu, tekteki mavimizi atacağız. Hadi gel gel. Yoruldu. İşte sağa sola atmasın diye böyle yere alaştırıyoruz. Heh. Çok şükür. Sağa sola atan kuşumuz yok. Kaldı 3 tanesi yerde. Ağızlar açık. Aferin, güzel uçuyorlar. Yükseliyorlar da. Gümüş yavrumuz, boz yavrumuz arkadaşlar. Şurayı kapatayım. Buradan bazen firar ediyorlar. Ondan sonra uğraşıyoruz. <clears throat> Benim Mutlu geldi. Bir kardeşimizin kuşlarına herhalde bir şey yemiş. Bayağı da üzülmüş uşak. Abi destek olalım. O zaman dedim. Biz de destek olalım dedik. Elimizden ne geldiyse yaptık. Tüyü kadar ömür olsun. İçeride bir bozum, bir de Gökhan'ın ayna kuyruk mavisi var arkadaşlar. Bunlar alttan hep mavi veriyor. Çok güzel mavi veriyor ama ne kadar güzel olursa olsun ben bozla miskiye döndüğüm için onun her yavrusunu abonelerime vereceğim arkadaşlar. 10.000 olduktan sonra dağıtıma başlayacağız. Elimden geldiğince mavi yavruları hediye edeceğiz arkadaşlar. Aferin, dönmeye başlamış yavrular.
Girecek misin? Oğlum senin yerin orası değil de neyse. Şunlar bir insinler de. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Videoyu durdurayım. Maşallah arkadaşlar. Kim der bu geçen sene bu yazın yavrusu arkadaşlar. Böyle. Maşallah tosun gibiler. Allah nazarlardan saklasın. Dövüşlerimiz. Hadi gel gir. Senin yerin. Evet, onlar da alçaldılar. Birazdan atarlar arkadaşlar. Evet. Burada 3 tane tekimiz var. Onları da atacağız arkadaşlar. Bekliyoruz. Bir durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, bayağı uçtular. Şimdi aşağı almam lazım. Çünkü zaman geçiyor. Tekleri uçuracağım. O yüzden kuş gösterip indireceğiz aşağı. Yeter yarım saat. Hadi gel. Evet, bir tane çıkartalım. Gel. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane oğlum. Bir tane. Bir tane. Hadi. At. Hı, tamam. Tamam, tamam, tamam. Yeter, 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 yeter. Oğlum uçma diye kuş çıkartıyoruz, o da uçuşa geçiyor. Oy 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 oy. Oy oy oy, yukarıya oynamaya başlamışlar. Evet. Birazdan atarlar arkadaşlar. Kaçağımızı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İlk defa izleyenler için göstereyim. Bu kuşumuz satılık. Evet. Benim tarzım olmadığı için satışa koydum. Evet. 10 numara arkadaşlar. Güzel kuş. İsteyen olursa verebiliriz. Taklaya vurdu kendini. Normalde böyle değil. Yattı. Yatık bir kuş. İsteyen olursa iletişime geçebilir WhatsApp'tan. Hop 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 hop. Tamam tamam tamam. Sinekten geldi arkadaşlar o kuş. Sinekten indirdim.
Hı, geldiler. Haydi atın. Ayna kuyruk oyuna düştü arkadaşlar. Bakayım inerken ne yapacak? Hı. Evet, sizi şöyle soyunma odasına alalım. Evet. Tekleri çıkartalım arkadaşlar. Çıkma, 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 çıkma. Uğraşamam hiç. İçeri. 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 Evet. Tek teki kuşumuz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videoyu durdurayım. İnmeye yakın devam ederiz. Vay arkadaş ya. Arkadaşlar tam teki indirecektim. Aradan bir tane kuş kalktı. Yanına takıldı tekin. Onunla beraber uçuyor. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Uçsun. Biraz daha uçsunlar. İnmeye yakın devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi diğerlerini alacağız arkadaşlar. Havada kararmak üzere. Kuşlar da bir hava alsınlar. Şöyle bir tane daha çıkartayım. Neyse, güzel de uçuyorlar. Hadi biraz daha uçsunlar. Çok karga var arkadaşlar. Kuşlar çok ürküyor. Şuraya bak.
Açığa, hemen açığa gittiler. Neredeler? Hadi alalım. Hadi gel. Gel. Gel çık. Çık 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 çık. Gel. Evet. Hadi indirme zamanı. Çık. Çık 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 hadi. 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 Hadi be. Hı. İki bozumuz kaldı. O da geldi. Aferin oğlum. Hadi bakayım, hadi bakayım dışarı. Aman be kızım ya. Hadi, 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 hadi. Karınları aç. Yavaş, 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 yavaş kendini öldüreceğim.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Kargalar bastı yemin ediyorum ya. Bir tane bozumuz kaldı arkadaşlar. O da uçuyor. Yapacak bir şey yok. Vallahi beklemiyorum onu. Şuraya bak, her yer karga. Evet. Herkese Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere inşallah.